Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Sarıyer'den devam ediyoruz efendim. Poligon Mahallesi'ne geldik ve İnangün Yapı Market'te sizler için konuk olduk. Yanımızda işletmenin sahibi Sayın İbrahim İnandı Bey bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz diyelim. Hayırlı.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Ee, biraz sizi tanıyalım İbrahim Bey.
İbrahim İnandı, bin dokuz yüz iki bin beş yılından itibaren bu sektörde işe başladık. Şu ana kadar devam etmekteyiz. İnşallah bu yolu, yolunda talepli görüyoruz.
Yoğun da talep görüyorsunuz.
Müşterilerimizin hizmetinde amade olduğumuzu belirtmek isteriz. Yani satışlarımız siparişlerimize göre yerine getirmekteyiz. Çalışmalarımız bu şekilde devam etmektedir.
İnangün Yapı Market e, dürüst satıcı çünkü e, çok fazla fiyatlara yansıtmıyor değil mi? <laughs>
Do- doğrudur yani fiyatlar aşağı yukarı e, genelde o kadar aşırı bir artış olmamasına rağmen e, güçlü bir kar marjıyla beraber satışlarımıza devam etmekteyiz.
Peki e, neler var? Şöyle kısaca sayarsak tabii hepsini saymamız zor da.
Vallahi bir, bir inşaat sektörüne bütün hizmet ettiğimiz kaba ve ince malzeme, inşaat malzemesi hepsi geri boya, e, teknik hırdavat, e, boyaların başka çeşitleri, hele yeni yeni bir ürün olarak da gedense dediğimiz bu bayanların bu fazlaca kullandığı bir boya olarak onu da yeni olarak hizmete sunduk. E, renk, bu renk boya Dio'nun ana bayisi olarak e, faaliyet göstermekteyiz. Bir renk makinesi var. Makinede istediğiniz müşterilerimizin istediği renk tonlarını yapabiliyoruz. Bütün siparişlerimiz, e, müşterinin istediği siparişleri yerine getirmeye çalışıyoruz.
Peki malzemelerimizi buradan aldık. Eleman desteği de veriyor musunuz?
Valla e, ben kendi açımdan e, müşteriye eleman olarak değil de yani yerine getirmesi, evine teslim etmesi olarak yani nakliyesiz, bedelsiz olarak kendilerini evine kadar teslim ediyoruz malzemeyi. Ama yani usta işine eğer istek olursa yönlendirme sayesinde beraber bildiğimiz tanıdık ustaları onlara yönlendirip kendileri direkt konuşuyorlar.
Evet. Peki e, gelen müşteriler toptan e, ürün alışverişi yapabiliyorlar mı?
Toptan alışveriş yapıyorlar ve hatta siparişlerini geçip biz temin edebiliyoruz. Günlük ihtiyaçları zaten gelip teker teker boya ve hatta inşaat malzemesi, kumdur, çimentodur, çakıldır. Bunları gelip tek alabiliyorlar. Kendileri araçlarıyla aldıkları gibi biz de kendi araçlarımızla beraber onlara hizmet etmekte devam etmekteyiz. E, Bu hele bu pandeminin süresince de e, hem vatandaşların kendi hizmetlerini görmesi açısından herkes bir usta oldu, boyacı oldu. Ben bile otuz senedir kazılmayan bahçemi kazdım. Fasulyeler ektim. Yani biraz sonra <laughs> yeme başlayacağız herhalde.
Ticari yönden peki nasıl e, geçirdiniz bu süreci?
Vallahi şimdi ticari olarak yani fazla açılmama açısından biraz tedbirli olarak devam ettik.
Ne tür önlemler aldınız?
E, borçlarımızı bugüne kadar e, sağ sol ödedik. Yani bir sıkıntı yaşamadık ama bir kredi başvurumuz vardı, bilmiyorum. Emek e, Halk Bankası'na bir müracaatımız oldu. Bu yirmi beş bin lira bir ek, ek finans kredisi vardı. Ondan bir müsbet bir cevap alamadık ama e, şu andaki sıkıntı pek o kadar yoksa bile çok da daha, daha rahat da değiliz. Yani o, ama yani iyi gün devam ediyoruz. E, kredi açısından e, alabilir miyiz, alamaz mıyız ama yani krediye başvurmadan bugüne kadar idare ettik. Olan kullandığımız kredileri de şu ana kadar ödedik. Bilmiyorum, bundan sonraki inşallah yani süreç fazla bir bu pandemiyi atlatırsak herhalde daha sıkıntıya düşmeyiz diye düşünüyorum.
Atlatılır inşallah. Peki e, İbrahim Bey, şu an tam olarak neredeyiz? Ve bir de adres verelim izleyicilerimize, ihtiyaçları olanlar gelsinler.
Valla Poligon e, Sarıyer İstinye Mahallesi, Poligon Mahallesi olarak Poligon Caddesi'nde e, bulunmaktayız. E, internet sitesinde e, İNANGÜN İnşaat Yapı Malzeme Marketleri olarak e, kayıtlarımız vardır. E, oradan takip edebilirsiniz. E, söyleyeceklerim bunlar.
Harika. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Teşekkür, teşekkür, teşekkür ederim ilginize. Sağ olun. Teşekkür ederim. Hayırlısı olsun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlere İnangün Yapı Market'ten seslendik. Evinizin ihtiyacı ne varsa bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.